Arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz?
Arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz biliyorsunuz.
Tabii ki de
Grif çıkartana kadar kutu açtım serisinin ikinci videosu.
kutu açacağız.
Grif çıksa keşke arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben size göstermeden sordum bak. Maxladım.
Evet, maxladık arkadaşlar sorucu.
Yani kostümü de var. Hı? Şimdi başlayalım, evet.
Başlayalım. Bak bu kutudan grif çıkacak. Şakaya.
Çıkmasın. İkinci video.
Ha? Doğuruyor mu? Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet abi, yirmi taş çek şuradan. Mükemmel bir yirmi taş.
Ya da yok. Bin altın yapana kadar.
Oo, elli taş çekeyim diyorsun.
Bin yaptı. Bin alt, ay, bin, bir yazdı az önce.
Abi. Abi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Haberin olsun, Mega'dan bir şey çıkmaz ha. elli altın al. Ay, elli elmas alınca Mega'dan bir şey çıkmaz ha.
elli elmas alınca bir şey çıkmaz.
Mega'dan.
Nereden biliyorsun? Supercell sana bunu söyledi mi?
Abi. Bitti mi? Bin oldu mu?
Ne bitti mi?
Aa, olmamış daha.
Daha altı yüz ne oldu? Ne şey?
otuz bir seviyeyiz.
Maşallah.
Abi şu ne? Oyuna ne zaman başladığımız mı?
Arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. Devam ediyoruz.
Durmadan kutu açacağız.
Durmadan mı?
Oyun bug'a girer sonra. Why is everyone so slow? Arkadaşlar ee, şimdi size bir şey göstereyim mi? Ne göstereyim ben size?
Yorumlara yazın.
Hayır yok. Dur. Şunu göstereyim mi arkadaşlar? Burada durduruyorum kaydı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hermes Max bir gün sonra gelecek.
Yay!
Evet arkadaşlar, durduruyorum tekrar kaydı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bence bugün de grif çıkartamayız. Çünkü çıkarmak çok zor ya. Hiç çıkmaz karakter.
Biz şunu istemeyi unuttuk abi.
Neyi?
Video like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu ezmeyi unutmayın.
Exo Alperen gibi yap.
<laughs> Ve devam.
Devam ki.
Devam ki zil tuşunu açın.
Hala zil tuşunu açın diyor.
Evet açın açın.
Açmayın bence siz arkadaşlar.
<laughs> Açın. Boş ver.
otuz altın daha lazım.
Doktorun verdiği ilacı içmiyor.
on iki.
O zaman niye gidiyorsun doktora?
Son iki altın.
Ve bin.
Ve altın. altmış yedi oldu mu? Vay be.
Bir karakter. Adı Aka.
Ne biçim bir şey. Ne tür bir. Arkadaşlar Arkadaşlar devam ediyoruz. Çok kısacık bir reklamdı ya. Bir saniyecilik, bir saniyelik reklamdı.
Hmm. İki saniye, üç saniye.
Yok bir saniye.
Çıkmaz bu grif.
Arkadaşlar sekiz yüz yetmiş iki savaş kutusu açmışız.
Hala grif çık. Ya oranlara bir baksana.
Çıkmıyor ya. Sinir oldum oyuna.
Destansı oranı kaç?
Hayır. bir nokta sıfır yedi.
Yani çıkaramaz değil mi?
Evet.
O zaman videoyu burada bitirelim.
Arkadaşlar.
Videoyu burada bitiriyoruz.
Bitiriyoruz. Grifimize kavuşamadık.
O yüzden bu sonuncu bölümü ve bay bay.